Şiddet.
Bir erkek ayrıldığı eşini sokakta öldüresiye
Genç kadın direnince sokak ortasında dövmeye.
İstanbul'un orta yerinde üstelik güpegündüz bir genç kız darp edildi.
Karşıt görüşte olanlara kaba kuvvet kullanma, duygu veya davranışta aşırılık. Bir başka deyişle kadınların toplumda yaşadığı en büyük sorun.
öldüresiye tekmeledi.
Peki ya diğer sorunlar? İşsizlik, eğitimsizlik, sokakta baskı ve taciz, aile baskısı, kadın erkek eşitsizliği. Şu ilginç verilere bir bakın.
Yine orantısız şiddet gören bir kadın, 23 yaşında bir kadın.
Erkeklerin %5,8'i bir erkek ailesinin dirlik ve düzeni için zaman zaman şiddete başvurabilir ifadesine katılıyor. %5,8. Türkiye'de kadın ve erkeklerin eşit hak ve imkanları olmadığı düşüncesi hem kadın hem erkeklerde artış gösteriyor. Türkiye'de Toplumsal Cinsiyet ve Kadın Algısı 2022 raporu. Kadir Has Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi araştırdı. Rapor Bülteni inceledi. Takip etmeyi unutmayın.